Ray ray ram, Harput'undur. Ra ra ri ra ri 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 ram. Ray ray ram, ra ra ri ray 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 ram. Ra ri ray ram, ri ra ram, ri ra ram. Ra ra ri ra ra ri ray ram. Ri ra ri ray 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 ram, ram, ram. Ray ri ra ri ra ri ri ram. Ah aman. Değil aylar, günler, geçse de yıllar, geçse de yıllar. Aman, telhikam eyledi yavrum, firakın beni. Çıkar mı hatırdan o tatlı diller? Vah vah, yakmış yandırmış dedesi. Çıkar mı hatırdan o tatlı diller? Ağamsın ey, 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 balam ey. Balam yavrum demektir ha.
Evet.
Balam yavrum demek. Bir paşa, Osmanlı paşalarından bir paşa, bu torunun üzerine söylemiş o. Değil aylar günler değil, yıllar da geçse değil, senin derdin benim içimden çıkmaz. Telhikam eyledi diye, firakın beni diye, ayrılığın diye beni yaktı yandırdı diye. Bugün bunu söyleyen kimseler var mı?
Yok, ne yazık ki.
Hele şu televizyonların rezilliğine bakın hele. Kepazeler, çırılçıplaklar. Vah vah. Vay vay.
Sıcakta fazla gezme yalnız ha.